Olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsa. Sen güldür edip söylenmesen, kaldır içinde eğlensin, son gelenin hatırına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsa. Sen güldür edip söylenmesen, kaldır içinde eğlensek, son gelenin hatırına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi Kaldır elleri gençler. Ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Şimdi eğer hazırsanız sizinle minik bir oyun oynamak istiyorum. Bu da sevgili Kenan Doğulu'dan bana miras kalan... Ka oturmayın, sakın oturmayın. İşleriniz rahat gitmez maazallah. Kalkın ayağa. Kenan'dan bana kalan bir oyundur hanımlar, beyler, sevgili kızlar, çocuklar. Şimdi size böyle arkamı dönmüş gibi olacağım ama ben tam gözümü kapatıp arkamı döndüğümde burada First Avenue'de kim var kim yoksa bütün ellerini yukarıda görmem lazım. Biz bu ritüeli yıllarca yaptık. Nasıl yaptık biliyor musunuz? Ben mesela bir evleneyim dedim, evlendim, üç ay sonra çocuğum oldu, bir tane daha oldu. Öyle böyle tutmuyor dualar yani. Biz denedik oldu. İçinizden ne geçiyorsa ablacığım sen artık yani ister misin bir daha yani böyle şeyler? Yine mi evleneceksin kız? Varsın. Aa. <laughs> Allah gönlüne göre versin. Allah hepimizin gönlüne göre versin. Tamam mı? Şimdi yaşıyoruz işte, enflasyonlu, parayı da buldu, dolar indi çıktı ama üç günlük dünya, bırak Allah aşkına ya. Kaldır elleri First Avenue, hazır mıyız? Orası da. Kaldır. Arkamı tam döndüğüm anda bütün eller yukarıda olmazsa dualar kabul olmayacak. Dua zamanına hazırsak, bu taraf görmüyorum zannetme, kaldır ellerini. Hazır mıyız? Kaldır ellerini yukarıya.
Ondan geriye doğru saydığımda burada kim var kim yoksa bütün eller yukarıda. Bütün eller yukarıda. Bütün eller yukarıda. Bütün eller yukarıda. En başta sağlık, huzur, aşk, para. Allah sizi ne yapmasın? Bu mu? Valla ben aa, para olmadan mutlu olurum. Bu da ayrı mesele değil mi Çağla? Ondan geriye doğru sayıyorum hazırsan. On, dokuz, sekiz. Yarın pişman olacaksın, kaldır elini. Bırak telefonu, kaldır. Dört, üç, iki, bir, zıpla!